Tüm ücretler toplam enflasyonun üzerinde arttı. Ücretler artarken bu ücretlerin alım güçleri de arttı. Çay ve simit hesabını da hatırlatmak isterim. 2002'de asgari ücret 184 liraydı. 5 kişilik bir aile günde 3 öğün çay ve simitle geçinse 270 liraya ihtiyaç vardı. Yani asgari ücret maalesef çay ve simide yetmiyordu. Bugün bu hesabı yaptığınızda asgari ücret 804 lira. 5 kişilik bir aile 3 öğün çay ve simit tüketse ihtiyacı olan miktar 450 lira. 11 yıl önce asgari ücret çay ve simide yetmezken bugün neredeyse asgari ücretin yarısı buna yetiyor.
Sayın Çam.
Anladığınız dilden konuşuyorum.
Kişi başına düşen gelirle yani simit en şeydi artık bize göre, öğrenciyiz biz bir de. Lükse giriyordu o bile artık. Artık kuru ekmek alıp yiyeceğiz.
Pahalı. Şu an şartlara göre pahalı. Ekmek 750 lira. Simit 1,5 lira, çok pahalı yani.
Aslında günah, fakir fukara onu yiyor. Pek zengin yemiyor tabii, değil mi?
Bir simit 1 lira 40 kuruş. Simit.